Merhaba arkadaşlar. Ee, Muğla bölgesinden gelen altmış beş kişilik e, gönüllü sağlık personeli ve gemi mürettebatıyla birlikte T C G, T C G Bayraktar gemisini ikinci basamak sağlık hizmeti verebilecek bir e, hastaneye çevirdik. E, Hatay Dört Yol Metalurji Limanı'na demirledik. E, hasta kabulüne başladık. Lütfen bu videoyu yayalım.
Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde kurulan Afet Acil Durum Kriz Masası ile gelen taleplere yanıt verilirken oluşturulan hava ve deniz yardım koridorlarıyla bölgeye arama kurtarma ekipleri ulaştırılıyor. Bu kapsamda İzmir Foça'dan iş makineleri taşıyan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük çıkarma gemileri T C G Bayraktar ve T C G Sancaktar İskenderun Limanı'na ulaştı. İçindeki malzemelerin nakliyesinin ardından gemiler deprem bölgesinde sağlık hizmeti vermeye başladı. Bunların yanı sıra T C G İskenderun tarafından da deprem bölgesinden alınan yaralılar düzenli olarak tedavi için Mersin'e taşınıyor. Gemilerin sağlık personeli ve bünyelerinde bulunan ameliyathane, yirmi yataklı hasta gözlem odaları sayesinde depremlerde yaralanan bölge halkına ilave sağlık hizmeti sunabilecek. Mevcut personellerin yanında Sağlık Bakanlığı personelleri de gemide görevlendirildi.